Brawl Stars oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, yanımda Anıl abi var. Onun da kanalı var. Lütfen onun kanalına da abone olun. Aslında onunla çekecektik ama azıcık acemi.
<laughs> Yani video çekmek de acemiyim, oyun oynamak da değil.
Evet.
<laughs>
Hesaplaşma yapar mısın?
Tam yaptım.
Arkadaşlar Spike'ı on dokuz rütbe. Bu bana otuzuncu Brawl Pass'ım ne çıktı? Arkadaşlar Anıl abinin kulübü adını söyle.
Arkadaşlar kulübümüzün adı Power B S. Kupası oldukça yüksek ve seksen dokuz kişi doksan sekiz kişiden indik.
Gereken
Gereken kupa sayımız arkadaşlar dokuz bin. İsteyen olursa gelebilir arkadaşlar.
arkadaşlar benim kulübüm Yiğit Ela, gereken kupa sıfır, aile dostu. Arkadaşlar bir de lütfen şöyle küfürler yazmayın. Ben bu oyuncuyu şikayet edeceğim.
<laughs> Böyle denir mi hiç ya? Tamam yazmayın da.
Neyse arkadaşlar artık oyunumuza geçelim.
Evet. Ee,
Arkadaşlar dokuz bin kupada mega kutu açacağız. Haberiniz olsun, orada karakter çıkma şansınız yüksek oluyor. Mega kutu diye değil.
unutmadan şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz abone ol, at, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer öyle yaparsanız arkadaşlar başka videolarında devamı gelecektir.
Evet arkadaşlar. Evet.
Mesela iki tanesini söyleyeyim.
Mesela
Bir dakika. Mesela iki tanesini söyleyeyim arkadaşlar. Bir e, Brawl Stars hesap çalma yüzde yüz gerçek ve işe yarıyor arkadaşlar ama ben çalmıyorum. Millet para yatırıyor yani. Oynayan kişiler para falan yatırıyor arkadaşlar. O yüzden ben yani şey almıyorum ama eğer isteyen olursa ben yine de onlara söyleyeceğim arkadaşlar. Abi alabileceğiz.
kaçabilir miyiz?
İsteyen olursa harbiden söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de tam olarak söz vermiyorum arkadaşlar ama ee, videoların tamam, tamam devamı gelirken iPhone X Max kutu açılımı yapacağız arkadaşlar size. Ama buna tam olarak söz vermeyeyim. Zaten iPhone X Max pahalı bir telefon bildiğiniz gibi. Ama yapabilirsem yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yalan değil.
Arkadaşlar bir de P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bir on like ya da beş like atın.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın on veya beş diyoruz çünkü benim daha ilk videom olduğu için belki sevmezsiniz. Ona da bir şey diyemeyiz tabi.
Bir de arkadaşlar şey, aboneliğimiz düşük.
Onu ben alayım. Onu ben alayım. Aynen öyle arkadaşlar. Ben biraz acemiyim dediği gibi Yiğit'in de şeyde video yüklemekte.
Ar- ben de acemiyim.
Neyse biraz konuşmayı beceremedim ben ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci olduk.
Arkadaşlar bir de
So cool yeah.
Arkadaşlar bir de P U B G videoları, hileli P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız kanala hile atın. P U B G'ye nasıl hile yüklenir onu göstereceğim. Tabii önce kendim de deneyeceğim.
Harbiden davulcukta acemiyiz ha. Video yüklemekte noob gibiyiz. Ha giriyorsun ne? Eğer arkadaşlar bana veya Yiğit'e eğer sevdiyseniz arkadaş oynamamızı arkadaşlık isteği atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama tabii ki de zorunlu değil. Ben şimdiden size söyleyeyim arkadaşlar. Guç seksen dokuz Go arkadaşlar benim şeyim. Arkadaşlık arkadaş adını gire bunu yazarsanız arkadaşlar Anıl Pro, yani beni davet edebilirsiniz arkadaşlar. Ben de tabii ki kabul ederim arkadaşlar. Dur dur dur. Colt gelme oraya oğlum. Gelme. Aa, Crow var. Crow var. Aa, Crow, Crow. Ben. Ben niye alıyorum lan? Niye alıyorum? Aa, yukarıda da var. Yukarıdaki benim. Abi öldüm ya.
Hı.
Dur, ne yapacağım ben şimdi?
Arkadaşlar
Şunu alayım ya. İki dakika daha.
gerçekten de
Oo, şunu da alayım.
şey be, beni arkadaşlar yeni bir tane tabletim olduğunda
Colt oğlum yapma. Abi şey al.
tabletten video gelecek.
Şey al. Abi şey al şeyi. Abi hareket ettiremiyorum tableti. Parmaklarım küçük. Aman. Parmaklarım küçük diyorum.
Benim de şu an kaçmam gerekiyor.
<laughs> Parmaklarım küçük dedim yanlışlıkla ya. Parmağımı hareket ettiremedim. Abi gördüler seni. Ya o şeyde ne beleş şişik ya. Beleş demek gibi olmasın da. Neydi El Primo? Ben adamla savaşıyorum arkadaş. Ha, şimdi ben de beleşlik yaptım ama galiba öldüm. Aynen ölmüş olabilirim.
Bana yardıma gelseydin mi?
Vallahi öldüm. <laughs> Allah müstahakımızı vermiş.
Neyse arkadaşlar şey noobuz. Arkadaşlar bugün bayağı bir kupa düştük.
Özellikle de ben çünkü bir dakika.
Arkadaşlar sizin için Mortis'te savaş topu oynayacağım.
İyi sen öyle. Benim en sevdiğim karakterim Mortis inadına yapıyor.
Ben inadına yapmıyorum.
Neyse.
Arkadaşlar ben normalde Mortis sevmiyorum. Bir de bu, benim bu hesabım bağlı, o yüzden fazla karakter çıkmıyor. Mortis bana üç bin kupada çıktı. İnanmazsınız ama Jim beş yüz kupada çıktı. İnanmayanlar kanalımdaki ilk Brawl Stars videosunu baksın. O da bir yıl önce.
Ee, evet arkadaşlar ben ne diyecektim ya unuttum. Ee, sabahtan beri video çekmekte acemi olduğum için Brawl Stars oynarken arkadaşım Yiğit bana video şeyini öğretti. Anlamam ben bu işlerden. Yani video çekerken o yüzden utandım, biraz oynayamadım. Bayağı bir kupa kaybettim yani. Gördüğünüz gibi bayağı bir kaybettim. Ama Alalım Mortis. Topu al Mortis. Bir, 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 bir yapma, bir yapma koçum, yapma aslanım, yapma. Abi bu ne ya? Nasıl gol yiyoruz ya? Ne oldu bize ya? İnsanlık değil mi ya? Gel Mortis. Aa dondum. Ultim doğru Mort, Mortis. Mortis, Mortis, ultim doğru Mortis.
Arkadaşlar şey ne diyeceğimi. Ay nasıl? Nasıl şey? <clears throat> Arkadaşlar lütfen bırak burayla arkadaş olmayın.
<laughs> Ne diyorsun lan? Çocuğa. O kim artık? Bırak bırak ya.
Yani bizim kulübü.
Oğlum hiç videoda böyle bir şey söylenir mi?
Neyse.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar Nubus ilk videomuz neredeyse.
Tamam. Aynen. Yani benim ilk videom. Kusura bakmayın biraz kötü oldu. Hatta bayağı bir kötü oldu. Bayağı bir battım ben kendim.
Arkadaşlar bir de bana en son çıkan karakter Gale.
Gale çıktı sevinmedi ya. Çocuk böyle bir şey var mı ya?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bir de bu hesap benim. Bence bu kupada Gale çok iyi. beş yüz kupada çıktı. Başka videoda size kendinize iyi bakın.
Güle güle arkadaşlar.
Görüşürüz.